sekizinci yaşında bu kadar meyvesinin olacağını kimse tahmin edemezdi. Çok güzel meyveleri var. Ağacın dalları kırılmak üzere hatta. Şurada yatmış. Bazı çiçekler meyveye dönememiş bile. Yani dönseydi şaşırtıcı olurdu. Yani dalları eğilmiş aşağıya ve buradan zaten görünebiliyor diye tahmin ediyorum şuradan. Herkese yeniden merhaba. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte olabilmek ne mutlu bizlere. Umarım iyisinizdir. Uzun bir yasak dönemi, yasak döneminde yaşadığımız sıkıntılardan bahsedeceğim. Ve bugün diğer aşı yaptığımız bazı ağaçlarda neler olduğunu, hangi kalemlerin uyandığını, niçin uyanmadığını anlatmaya çalışacağım. Fakat daha öncesinde videoya başlamadan önce şurada bizim eski bir ağacımız var. Vişne ağacı dört dal olarak büyütülmüş. Ve o ağaçtaki meyveleri göstermek istiyorum. Maşallah çok bereketli bu yıl. Umarım, bakın altından yürümek bile maalesef zor. Yere değmek üzereler. Ağaç dalları çok zor durumda. Bunlar için bir destek planlıyorum altından. O desteği yaptığımızda da videosunu çekmeye çalışırım. Şöyle biraz da uzaktan gösterelim. Maşallah çok güzel. Şöyle yaklaştıkça da ne kadar meyvesinin olduğu beklersem görünür sanırım. Her tarafı meyve. Bizler yasak döneminde daha önce videolarını çektiğimiz domates, biber ve videosunu çekmeyip yayınlayamadığımız e, lahanamız vardı. Onların tamamını Sivas'a götüreceğimizi söylemiştik. Diğer videoların içinde var bunlar. Onları aldık, Sivas'a götürdük. Orada bir karış boyuna kadar ulaşmışlardı. Gövdeleri kalınlaştı. Orada ufak bir sera yaptık hemen. Derme çatma. Fakat dokuz, on ve on bir Mayıs'ta birçoğunuzun da haberdar olduğu bir afet oldu. Gece eksi dört, eksi beş, eksi altıyı gördü Sivas bölgesi. Özellikle Şarkışla ve Kangal. Afet bölgesi olarak ilan edildi. Bizim bütün fidelerimiz yandı maalesef. İçlerinde bir tane bile kurtulabilen yok. Buradan hediye etmek üzere götürdüğümüz Dut, gül ve erik çeliklerimiz çok iyi durumdayken onlar da aynı durumu yaşadı. Onları tabii kaldırdık, bahçede bir yere koyduk. Dondan sonra belki o e, uyanan gözlerinin altından gizli olan gözler uyanır diye birçok insanın başına orada ağaçları, bahçelerindeki özellikle ceviz ağaçları kapkara, simsiyah hale geldi. Yeni uyanmış ağaçlardı. Yeni uyanmamış, yani daha uyanmamış birkaç tane ağacın olduğunu söyleyebilirim. Yüzlerce, binlerce ağaç yandı. Herkese biz dahil geçmiş olsun. İnşallah bir daha böyle bir durum yaşamayız. İşte atmosferin değişiklikleri, mevsim değişiklikleri bu hale getirdi. Onlara üzülüyorken tabii ki gelemedik. Aynı zamanda patates ekimimiz vardı Kangal'da. Yakın, yakın akrabalarımın patates üreticisi olduğunu söylemişimdir. Onlarla birlikte patates ekimlerine katıldık ve sonrasında da e, Ankara'ya hızla geldik. E, seramızda olmayan aşılarını yaptığımız kiraz, vişne, sizlere gösterdiğim, kendim yetiştirdiğim cevizlerim ne durumda onları anlatacağım. Onlara başlamadan önce evdeki limonlarımızın e, çıkarttığımızı göstermek istiyorum. Bu limonlar e, bizim yetiştirdiğimiz limonlar değil ama çekirdekten yetiştirdiğimiz limonlara e, bunlardan e, göz aşı yapıyoruz veya e, kalem aşı. Daha çok göz aşı oluyor. Yani limonda bunlar oluyor. Yoksa çekirdekten yetiştirdiğimiz e, limon çekirdekleri turunç oluyor. Şu dallarındaki yaprakların büyüklüğü beni oldukça şaşırtmıştı. Diğeri çok normal görünüyor. Ben de dallarını şöyle bir ip yardımıyla bağladım. Bakın şurada yaprağı susuzluktan bu duruma gelmiş. Bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştik. Aslında burada bir yakınımız da anahtarımız var. O da biz gittikten sonra Ankara dışına çıkmak zorunda kaldı. Haliyle sulamalar olamadı. Hemen burada budamasını daha önce yaptığımız bir kış armudumuz var. Maşallah meyveleri. Hatta şurada çiçek ucunda bile meyveleri var. Salkım salkım. Şurada da görünüyordur. Şurada yine meyveleri var. Bu ağaç hiçbir zaman meyve vermiyormuş. Budamasını yaptık. Rahatlattık. Şurada var yine bakın. Şöyle gösterirsem meyveleri. Sonra şurada var. Sonra şurada görünüyor. Bu ağaçta böyle bir kış armudu meyve vermeye başladı. Ee, yaşadığımız bu olumsuz fidelerimizin kayıpları, çeliklerimizin kayıpları umarım bir daha yaşanılmaz. Afet yaşayan, evlerinin çatıları uçan, e, ekinleri yani ektikleri doğaya yap, e, ektikleri tarımları ile alakalı yanıklar, donlar yaşayan herkese çok geçmiş olsun. E, ben videoya başlayalım istiyorum hemen. Sizlerin de çok vaktini almadan. Uzun bir video olacak gibi görünüyor çünkü çok fazla ses tonumdan da anlaşılıyordur. Moralim çok bozuk.
Yine de artık bugünden bugün itibariyle haftada iki kez salı ve cuma, salı ve perşembe pardon, video yüklemeye devam edeceğiz. Ee, çekirdekten çimlendirmelerimiz ve daha önce yaptığımız işlemlerin sonuçlarını çekeceğimiz videolarımız gelecek. Ben şöyle kameraya teslim edip iki tane vişne, bir tane de kiraz olan. Önce kirazdan başlayalım. Şöyle hatırlar mısınız? Bir önceki videoda kiraz ağacımız poşetinden de anlaşılacağı gibi iki daldı zaten. Bakın burada iki dalın kendi dalı olan mahlep kısmı tek bırakmıştık. Bunu da böyle maşallah uyanmış. Buradan, şuradan ve şurada uyanmak üzere olan ve yine burada uyanmak üzere olan gözleri var. Bu da bizim yaptığımız aşı. Geldiğimizde arkadaşlar kupkuruydu poşetlerin içi. Böyle uyanmış. Ee, çok da böyle güzel görünüyor. yirmi santime kadar poşetini çıkartmayacağız. Fakat şuradaki kalem e, uyanmamış arkadaşlar. Kalem yaş fakat e, susuzluktan dolayı e, fidan sadece bir tanesini besleyebilmiş. Şuradaki göz bu durumda bakın. Kupkuru. Kalemlere baktım. Kalemler yaş. E, Mayıs yirmi beşe kadar biz bekleyeceğiz bunu. Eski takvim derler. Mayıs yirmi beşe kadar hala o kalemin, bizi tek kaleme düşürecek olsak bile sonuçlarını sizlere gösterebilmek amaçlı bekliyorum. Yoksa benim tek kalemin tutmuş olması gövdesinin ince olduğundan kaynaklı. Yani büyük bir gövde olsaydı diğer kalemlerini tutmasını beklerdim. Çünkü kesik yerini kapatabilmesi zor olacaktır. Ama bir kalem bu kadar e, ufak olan bir gövdede kesilmiş olan yeri çok çabuk kapatır. Ben bu kirazı kenara şöyle koyup e, diğer iki ağacımı da, daha doğrusu fidanımı da şöyle yaklaştırıp göstermek istiyorum. Bakın bunda ise şöyle çevirirsek üç dal olduğu görünüyor. Bu bir vişne. Bu, bu dal yine uyanmış. İki tane, üç tane sürgünü var. Oldukça da uzun. Bu yine çok fazla sürgünü olan bir dal. En üstteki gördüğünüz gibi tek başına daha yeni uyanmış durumda iki tanesi. Şu da bizim yaptığımız aşı poşetinden görünüyordur. Bakın şu uyanmamış. İki kalem takmıştık. Bir kalem uyanmış. Hatta şöyle poşeti şöyle çevirirsem poşetin toprağının içinden uyanan, bakın nasıl fışkırmış bir gözde oradan fışkırmış. Maşallah çok güzel görünüyor. Bunların ikisinin de üzerinde çiçekler oluşmuş ama bu çiçekler maalesef meyveye dönüşememiş. Şurada uyanmayan, henüz uyanmayan gözleri var kalemin. Bunlar çiçek gözü arkadaşlar. Bunlar uyanacak. Uyandıktan sonra meyveye dönecek. İnşallah suyunu düzgün verirsek. Şimdi şöyle kenara koyacağım. Son olarak bunu getirmek istiyorum. Şöyle açık bir alana. Bakın bunda yine vişne, iki dal ve bunda oluşan meyveler.
Bu vücudu, yani bedenindeki suyu, gövdesindeki suyu iyi taşıyabilmiş. Bakın yeni açan çiçekler bunlar. Su aldıktan sonra şurada içlerinde meyveler var. Bakın arkadaşlar. Meyveye dönüşmekte o kadar zorlanmış ki. Yani buradaki şu ağaçta gövde çok kalın olduğu için susuzluk problemi yaşamamış. Meyveler bu hale gelmiş. Ama bunda maalesef çok az bir toprak alana sahip. Şuradaki ufak poşetten bahsediyorum. Bu yüzden de meyveleri zaten besleyememiş. Yani bu zor bir durum. Şurada zaten meyvesi olmayan kendiliğinden düşen bir tane meyve salkımı. Şu da aşımız arkadaşlar. Buradaki aşı yine meyve gözlerinin oluşundan kaynaklı. Yani bu fidan biraz daha suyu tutmuş sanıyorum. Ee, sürgünler böyle bir on santimi bulmuşlar. Ee, şöyle çevirdiğimde daha mı rahat görünür? Yine şu kalem tutmamış arkadaşlar. Yani şu kalem çalışmamış, çalışamamış. Ben şimdi bu kaleme bir makas atıp sizlere şeyi göstermek istiyorum. Yani yaşlar mı, ne kadar kurular, neler. Hemen geliyorum. Sivas'ta o afeti yaşamadan evvel haddinden fazla aşı yaptık ve aşıları sizlerle paylaşmak istiyordum. Ama o moral bozukluğu, o ceviz aşılarında veya meyve ağaçlarındaki aşıları gösteremememin tek sebebi o moral bozukluğu, donları yaşamış olmamız. Ee, çok can sıkıntısı yaşadık. Bir ay sonra tekrardan gideceğim. Belki biraz daha moralimiz düzelmiş olur. Moralimiz düzeldiğinde de sizlere yaptığımız aşıların durumlarını çekmiş olurum. Bakın şuradan hemen vuruyorum. İçindeki yaşı göstereceğim sizlere. Şuradan bakın, görebiliyor musunuz? Tırnağımın hemen yanında. Çiğ yaş henüz. İçinin yaş olmasının sebebi kalemin uyanmamış olması tutmadığı anlamına gelmez. Sadece daha henüz kaynamamış demektir. Bakın. Yumuşacık. Yemyeşil duruyor. Hatta bir tanesini biraz böyle şey alacağım. Elimle tutarak alacağım. Bıçağımla da dikkatli koymaya çalışıyorum. Şuradan şöyle şunu şuradan alırsam. Bakın bu benim kestiğim kalemin ucu, yani uyanmamış olan kalemin ucu. Size şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Bakın.
Görüyor musunuz? Henüz yaş. Hala yaşıyor. Hala yaşıyor. Ama kap, kabuğunun altı şöyle yeşillik görünebiliyor. Zaten şuradan şöyle çevirirsem en uç kısmını kestim. Bakın şurası içi yeşil olduğu görünüyor. Bıçağımın ucu. Yani birazdan bunlara aşı kalemi, pardon aşı macunu süreceğim. Ee, durum bu. Ben hemen şeyi aldıktan sonra, hatta şunu göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, orada aşı yaparken bu e, öne C kırk beş çelik mi deniliyor? Öyle bir çelikten yapılmış bir makas e, kırıldı. E, biz de bunun ucunu düzelttik. E, kalemi ziyan etmeyelim, kullanalım istiyoruz. Aynı kalem, pardon, makası e, kırıldı makasımızın ucu. Ziyan etmeyelim. Hemen ucunu kestik şöyle. Böyle bir hal aldı. Kötü de görünmüyor sanırım. Bunu da kullanacağız. Bir tane daha sipariş ettik Ömer Usta'dan. Ömer Usta bir tane daha gönderecek bize. Ben şöyle biraz daha güneş çekildi. Şöyle gösterirsem bakın. Bu şekilde şu tutmuş olan poşetin içi, hemen diğer dalı, yan taraftaki iki, iki dalda tutmuş, tutmuş olan poşetin içindeki poşetin içi şurası bakın arkadaşlar. Şunu ayırırsam şu poşetin içi ve burası da böyle. Daha büyük sıkıntıdan bahsedelim. Demin kalemimi, makasımı istememin sebebi limonların dibinde bu arada üç tane cevizimiz uyanmıştı. Bu cevizlerimiz e, yaprakları büyüktü. Rüzgar kırmasın diye dök şey yaptım. E, kopardım. Macun sürdüm. Zaten gözünü görüyorsunuz, uyanıyor yani, uyanmış halde. Şuradakine dokunmadım. üç tane var. dört taneydi aslında. Bir tanesi susuzluktan aynı durumu yaşamış. Poşetin içine dikmiştim. yirmi gün bir ayda böyle bir cevizim olmuş. Şurada bir cevizim uyanıyor. Ama canımı sıkan yer işte dilcikli aşı yaptığımız. Henüz hala uyanmamış olan aya ama susuzluktan uyanamadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bunlara da baktım. Gözler baktım yumuşak. Şuradaki göz, buradaki göz. Bunlar da uyanacaktır. Öyle ümit ediyorum. Bizim geç gelmemiz, bu susuzluk bu duruma getirmiş cevizlerimizi. Ee, bu da geçecektir. Videoya devam ederken şu saksıları hatırlayanlarınız vardır içinizde. Aşı yapmıştık. Diğer fidanlarda olduğu gibi. O fidanlar büyük olduğu için arkadaşlar bu ufak bir fidan. Ufak bir fidan olduğu için toprak da kuruydu geldiğimde. Kalemleri yaşatamamış. Yani kalemlerin uyanmasına e, yardımcı olamamış e, o fidanların kendisi. Ben bunları makas yardımıyla, makası alabilir miyim? Şunu keselim, ne kadar yaş olduğunu sizlere de göstereceğim. Hatta yan dallarını keseceğim. İki yıllık sürgünlerden aşı yapma mantığıyla bakın kupkuru. Şöyle Bakın kurumak üzere. Yani kurumaya yüz tutmuş. Yine bunlar susuzluktan bunları yaşamış arkadaşlar. Yani bakın burası yaş. Bakın bu yaş ama şunu gösterirsek burada kahverengi rengi almış. Şöyle biraz daha inersem aşağıya bakın gitgide üstünün kuru olduğu ama altında herhangi bir sıkıntının olmadığını görebiliyoruz. Burada da kuru olan yeri gösterebilirim. Bakın şu kuru olan yer, netleştirebilirsek evet. Şu yaş olan gövde. Hiçbir şey olmazsa, yani hiçbir şey bulamazsak bu fidanlara iki yıllık sürgünlerden aşı yapıp e, zamanın henüz geçmediğini biliyoruz. O yüzden aşı yapıp bunların da uyanmasını, bunların da tutmasını. Bakın aşı macunu yoksa hemen şöyle toprakla. Yoksa içinde zaten bir şey kalmamış. Şöyle, şöyle yapalım. Şöyle bu duruma getirirsek olacaktır. Biraz daha çok kısa sohbet etmek istiyorum. Yani daha doğrusu durumu anlatmak istiyorum. Ben bunları göstermiştim zaten. Şu meyveleri gördükçe böyle o yaşadığımız don e, benden gidiyor. Şurada yine var bakın bir sürü meyve maşallah. Şurada var, şurada var. Çok güzel görünüyorlar. Umarım hepsi yaşayacak. Arkadaşlar sonuca gelirsek eğer Sivas, Şarkışla ve Kangal bölgesi müthiş derecede son yılların en geç yaşanılmış donunu yaşadı. Afet bölgesi ilan edildi ve bizler de bu yüzden video atmakta zorlandık. Biraz da işlerimiz vardı. Ördek götürdük, tavuklarımız var. İneklerimiz buzağladı. Onlarla uğraştık. Bir ay kadar sonra gittiğimde hepsini ayrı ayrı veya tek videoya sığdırabilirsem çekmeyi planlıyorum. Gitmeden evvel haftalık düzenli atacağımız videoların içerisinde limon çekirdeğinden ve aynı zamanda evimizde kuru yemiş olarak tükettiğimiz siyah üzüm, yani doğal olarak ferment edilmiş siyah üzümlerin çekirdeklerinden üzüm nasıl elde edilir onları göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle yan tarafımızda görüntü alarak kapatmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Aralarını, aranızda afet ve afetten zarar görmüş birileri varsa, yakınlarınız varsa geçmiş olsun dileklerimi ilettiğimi kabul edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu günler dilerim.